Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocama sorularım olacak.
Buyurun.
Dinliyoruz, buyurun.
Hocam babamın felç geçirdi. Ansızdan ölmüş, yanı başında yoktum. İmanlı ölüp ölmediğini bilmiyorum. Yalnız babamın ismi Mustafa. Acaba şefaatçi olur mu Peygamberimiz?
Namaz kılar mıydı baban?
Orucunu tutardı ya, namazını kılardı az çok ya, yani biraz ağlardı yani şey. 57 yaşlarında öldü, 57 yaşında öldü hocam.
Peki efendim, Allah-u Teala rahmet eylesin.
Hocam kardeşim vardı 22 yaşında. Suda boğuldu, birini kurtaracağım diye elinden çekverdi. İkisi de boğulmuş. Şehit midir acaba hocam?
Peki efendim. Efendim ilk dinleyicimiz onu demin söyledik ama ben de başlangıçta bir genç sesi olarak anladım. Maşallah yani. 82 yaşındayım dedi. Az yaş değil. Benim babam da 89 yaşında, 90 yaşında. Allah Teala hepimizin ahir ve akıbetini hayır eylesin. Hasta olanlarımıza şifa ihsan eylesin. Eceli gelenlere de iman selameti nasip etsin inşallah Teala. Dedi babam yalnız olarak vefat etti. 57 yaşındaydı dedi. İmanlı olarak gitmiş olabilir mi? Efendim hepimiz yalnız olarak vefat edeceğiz. Bazen aynı evde bulunuruz. Hatta aynı odada oluruz. Yanında bakıcı oluruz. Annemiz, babamız, yakınımız, kardeşimizdir neyse. Bir ara içimiz geçer. Uyandığımızda bakarız, o vefat etmiş.
Ölüvermiş deriz.
Evet, ölüvermiş. Hatta yani siz de duydunuz, şahit oldunuz. Yani bu İhlas Holding'de daha önce çalışıyordu. Bir arkadaş işte yatıyor hanımıyla beraber, sabahleyin hanımı kalkıp bakıyor ki vefat etmiş. Hanımı değil, beyi vefat etmiş. Yatakta. Haberi yok. Haberi yok. Yine bir arkadaşın abisi işte gece hastalanıyor falan, doktora gidiyor, geliyor falan, diyorlar bir şey yok, yatıyor. Sabah hanım kalkıyor, kahvaltıyı hazırlıyor. Çocuğuna git diyor, babanı çağır. Babam diyor seslenmiyor. Gidip bakıyorlar vefat etmiş. Aynı evdeler. Haberi olmuyor. Bu haberi olsa ne olacak? <laughs> Durdurabilecek mi? Hayır. Ama efendim işte siz de anlatıyorsunuz. Evet, kitaplarda yazıyor. Yani salih kimselerin, kadınsa saliha kimselerin ölürken yanında bulunması, Allah-u Teala'ya hatırlatması, kelime-i şehadet söylemesi o kimseye yardımdır. Ama Allah-u Teala bir kuluna iman nimeti nasip ederse yanında kimse yoksa da yine onun kalbine getirir, gönlüne getirir, hatırlatır.
Allah rahmet eylesin. Enver abiler biz Cağaloğlu'ndayken zaman zaman o gazetedeki toplantılarda bazen işte mescitte namaz kılınca namazdan sonra falan da böyle anlatırlardı. Bir seferinde birisi gelmişti. O bir şey sormuştu da böyle mescitte namaz kılındıktan sonra onun üzerine Enver abiler şeyi anlatmışlardı. Orada dediler ki kitaplarda yazıyor. İman son nefeste belli olur. Bir de nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. İkisi de yazıyor diye anlattılar. İman son nefeste belli olur. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Ama genellikle nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz tahakkuk eder. Öbürüsü istisnadır. Nadir vuku bulur. Ama vuku bulur. Allah Teala ihsan ettiği kullarda da olabilir. Ama genelde nasıl yaşarsanız, onun için mesela dinleyicimize sorduk. Baban namaz kılar mı? Evet, arada kılardı. Oruç tutar mı tutar. Bunlar iman alamettir. Biz hüsnü zannederiz. İnşallah Teala imanla gitmiştir diye. İnşallah Teala imanla gitmiştir diye hüsnü zannederiz.
Bir şey ilgincime gidiyor. Öyle bir bilgi var değil mi? Mahşerde herkes dünyada neyle meşgulse onunla meşgul <laughs> olarak.
Evet. Onunla dirilecekler.
Mesela futbolcu top oynayarak mı? Şarkıcı şarkı söylüyor, çalgıcı çalgıcı.
Çalışarak.
Çok ilginç ya.
Herkes yaptığı işlerle şey yapacak. Tabii orada mahşer yerinde bu rezillik alameti o.
Yaptığı işe göre tabii.
Tabii.
Yani.
Yani böyle olumsuz işler Allah-u Teala'nın beğenmediği şeylerle meşgul olup o şekilde ölmüş ve o şekilde de diriltilmişse mahşerdeki insanlar diyecekler ki hapı yuttu bu. Çünkü orada artık şey yok, ihtimal yok. Ne ihtimal yok? Efendim tövbe ederim, ondan sonra helallaşırım, Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getiririm. Yok öyle bir şey. Ölünce bitiyor bu iş. Bir arkadaşım birisi anlatmıştı. Ben de rüyamda ölmüşüm dedi. Görüyorum böyle dedi. Bedenim, cesedim yerde yatıyor diye insanlar gülüyor. Aa ölmüş diyorlar. Bunu da duyuyorum dedi. Ben dedi sesleniyorum onlara. Ya siz hayattasınız. La ilahe illallah desenize. Estağfurullah desenize. <laughs> Beni duymuyorlar dedi. Onlar bu ölmüş diyorlar dedi. Ölmüş. Halbuki Ayşe kendine başlarına gelince. Ölünce onun söylediğinin faydası yok öldükten sonra. Ölmeden önceydi o. Öldükten sonra yok. Onun için de din büyükleri, evliya-i kiram hep feryat figan etmişler. Hayattayken hep anlatmışlar, yalvarır gibi. Kitaplarına yazmışlar. Aman ha dikkat edin. Aman ha dikkat edin. Ama Allah böyle her kuluna bir irade vermiş. Tercihi kulun kendisine bırakmış. Ben yaparım, ben kurtarırım, ben ederim, ben şöyle yaparım, ben böyle yaparım falan. TGRT eski binasındayken sporda çalışan bir genç bir gün yanına birisini tutmuş almış getirmiş. Dedi ki hocam dedi bu dedi hani Allah'ın sevgili kullarına veyahut da aynı şekilde belli ayet-i kerime hadis-i şerifte gibi bildirilen hani vesile olarak bunlara gerek yok. Ben direkt Rabbimden hattı kurarım. Ve direkt aynı şekilde Rabbimden talep ederim. İstediklerimi aynı şekilde Rabbime arz ederim falan.
Diyor. Nasıl ikna edeceğiz? Dedim ki bizim öyle bir kabiliyetimiz yok. Çünkü Allah-u Teala kalplere müdahale yetkisini meleklere vermemiş, peygamberlerine vermemiş. Yarattıklarının içerisinde zirvede olan Muhammed Aleyhisselam'a vermemiş bu yetkiyi. Kim kimin kalbine girebilir, kim kimin kalbini değiştirebilir, zihnindekini silebilir. O dedi mümkün değil. Ancak kullar tamam yanlış hataya düşebilir, bir şey yapabilir. İnsafla yaklaşırsa Allah-u Teala onlara kolaylık gösterir. O ayrı bir mesele. Hani aklen mesela şimdi bu gence ben sorsam, ben yağmuru aynı şekilde bulutlu bulutlu falan istemiyorum, direkt istiyorum. Olmaz dedi. Niye dedim? Bulutlu olur. Bulutla mı olur dedim yağmur. Bulutla mı olur? Düşünde bulutlu olmaz mı? Bulut sadece sebeptir. Havada zaten su zerrecikleri var. Bazen biz onları görmüyoruz. Nem yükseldiği zaman İstanbul'un dışındakiler belki bilmez. Veyahut da nemin olmadığı yerdekiler bilmezler bunu. Bulut gibi olur nem. Böyle sisli olur. Nemdir o. O birleşir. Netice itibariyle su zerrecikleri bulut halinde görülür. Allah-u Teala bulut haline getirmeden de o nemi yani suyu, su zerreciklerini toprağa indirebilir mi? İndirir. Buluta gerek yok.
Zaten şıpır şıpır terliyoruz yani o su bir şekilde bizden çıkıyor.
Yani şıpır şıpır terleyeceğiz. Tamam. Yani bu, toprak olmadan da Cenab-ı Hak aynı şekilde meyve yaratabilir mi? Veyahut da yiyecek yaratabilir mi? Olur mu öyle şey falan? Niye olmasın ya? Niye olmasın? Cenab-ı Hak, o zaman Cenab-ı Hakk'ın kudretine inanmıyorsun. Toprak sadece vesiledir, sebeptir. Allah-u Teala dualarının kabul olması için belli sebepler yaratmıştır. Bu sebeplerin içerisinde kendi sevdiği kullarını vesile etmek suretiyle. Yine Allah-u Teala'dan istiyorsun. Ben buluttan istemiyorum ki yağmuru. Ben topraktan istemiyorum ki. Ben doktora gidip aynı şekilde doktordan istemiyorum ki şifayı. Cenab-ı Hak onu vesile şifa için vesile yaratmıştır. Sadece o vesileye yapışıyorum, sebebe yapışıyorum. O kadar. Acıktığım zaman yemek doyurmuyor beni. Doyurma hissi, doyma hissini veren Allah-u Teala yemeğin farzlarındandır buyruluyor kitaplarda bu. Doymayı ve kanmayı Allah-u Teala'dan bilmek yemeğin farzlarındandır buyruluyor. Dolayısıyla duada da Allah-u Teala vesile kılmıştır. Ya anlattık. Ondan sonra tercih. Tercih ona ait. Ben bilirim, ben yaparım, ben ederim, ben şöyleyim, ben böyleyim. Rabbim selamet versin güle güle. Rabbim selamet versin güle güle.
Bazen insanlar bir noktaya öyle bir kilitleniyorlar ki kendilerini hapsediyorlar yani. Beyaza siyah diyor mesela.
Evet.
Onun beyaz olduğunu anlatamıyorsun adama. Yani her şeyiyle koyuyorsun ortaya ama o hala siyah diyor.
Yok. Yok. Mesela ben daha önce dikkat ederdim de işte İmam Rabbani Kudüs Hazretleri'nin ve Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin Eshab-ı Kiram Risalelerini Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullahi Teala aleyh birleştirmiş, başka kitaplar da koymuşlar oraya. Eshab-ı Kiram ismiyle yayınlamışlar. Ben o kitabı dikkatli bir şekilde okurken mesela Eshab-ı Kiram konusunda da, Ehl-i Sünnet alimleri konusunda da yani bu büyüklerin kitapları çok dikkatli bir şekilde okunduğu zaman bir şu anlaşılıyor. Allah-u Teala bunları yaratırken ayrı bir özellikle yaratmış. Farklı bunlar. İnsanlar eşit değil.
Eşit değil. Farklı yaratılmış. Seçilmiş farklılar. Bir, bunu anlıyorsun. Haddini biliyorsun. Edep haddini bilmek buyuruyor. Zaten ehl-i sünnet alimlerin kitaplarını okumak edebi, haddini bilmeyi öğretir. Ve dedim ortak özellikleri ne bunların? Mustafa Bey, Osman, Eshab-ı Kiram, Aleyhim'dan Efendilerimiz evet müşrikti. İman ettiler, Eshab-ı Kiram oldular. Çoğu müşrikti. Ama ortak özellikleri neydi? İnsaflı olmalarıydı. Mert olmalarıydı. Öyle hatır gönül için falan inanmıyor. İkna olmak için araştırıyor, şey yapıyor. Ha diyor bu doğru. İnandım diyor. Ondan sonra öbürsünü silip atıyor. Ondan sonra ha ben inandıydım o zaman da yalancıktan inandım. Yok öyle bir şey. Yani münafıklık yoktu. Mert insanlardı.
İnsaflı yaklaşıyor.
Evet. Lafı nereye getireceksiniz diyeceksiniz. O dönemde yaşayan, bugün ateist dediğimiz dehriler var. Ya onlar da mertmiş biliyor musun? Onlar da mertmiş. Hani Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri'nin huzuruna geliyor bir tane dehri. Ya diyor siz diyor Allah'a inanıyorsunuz, ahirete inanıyorsunuz, şu haramdır, bu helaldir deyip çok şeyden haramdır diye uzaklaşıyorsunuz. Günde 5 defa yatıp kalkıyorsunuz. Senede bir ay böyle oruç tutuyorsunuz. Bazen nafilede tutuyorsunuz. Malınızdan zekat diye bir şeyler veriyorsunuz. Ya diyor yani dünya zevk sefa yeri, çoğu şeyden diyor kendinizi mahrum ediyorsunuz. Yazık günah değil mi? Öldükten sonra dirilmek diye bir şey yok. Ne varsa bu dünya diyor ya. Ne varsa bu dünya. Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri dinliyor. Bitti mi diyor, bitti. Senin dediğin gibi olsa diyor. Ahiret yok. Ne varsa burada. Ben diyor içki içmiyorum. Kumar oynamıyorum. Ondan sonra zina etmiyorum. Başkasının karısını kızına yan bakmıyorum. Hırsızlık etmiyorum. Yalan söylemiyorum. Günde 5 defa ellerimi, yüzümü, ayaklarımı yıkayarak abdest alıyorum. Belli hareketleri yapıyorum. Ve belli duaları orada okuyorum. Senede bir ay böyle oruç tutuyorum. Ondan sonra yetimleri gözetiyorum. Zekat olarak, sadaka olarak insanlara yardım ediyorum. Ben diyor bunları yapsam, senin dediğin gibi olsa, ahiret olmasa, benim diyor dünyada bir zararım olur mu? Bak şimdi adam mert olduğu için dinliyor. Hayır diyor ya, ne zararın olacak? Hatta itibarlı olursun diyor. Yalan söylemiyorsun, gıybet etmiyorsun, zina etmiyorsun, herkese yardım ediyorsun. Günde 5 defa uzuvlarını yıkıyorsun, tertemiz oluyorsun diyor, gusül alıyorsun, tertemiz olursun, itibarlı olursun diyor. Yani diyor bir kaybım olmaz değil mi diyor, böyle yaşarsın. Yok diyor ya, itibarlı bile olursun. Ha iyi. Yani diyor bir kaybım yokmuş diyor ya, ben böyle inansam. Senin dediğin gibi kayba uğramıyorum. Peki diyor ya benim dediğim gibi ise <laughs> ahiret varsa, adam insaflı olduğu için iki elin arasına başını alıyor. Eyvah diyorsan ben yandım. Onun için İslam alimlerin büyüklerinden İmam Rabbani Kuddise sözleri buyuruyorlar ki yalancılığıyla maruf olan, yani yalancılığıyla tanınan bir kimsenin verdiği tehlikeli habere akıllılar ihtiyatlı yaklaşır.
Ahmaklar buyuruyor. Yok ya, olmaz öyle şey. Ahmak çünkü. Ahmak deyince de çok kimse kızıyor. Halbuki bu büyüklerin kitapları dikkatli okunsa insanın kendinde de ahmaklık olduğunu hisseder. Ahmaklık fazlaysa açığa çıkıyor. Ama az miktarda herkeste var. Bunun da faydaları var diye İmam-ı Gazali Hazretleri anlatıyor. Gaflet diye anlatıyor da. Dolayısıyla şimdi Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bu kullar içerisinde öncekilerde bu insaf ve merhamet varmış. Bu insafla yaklaşıyor, insafla yaklaşıyor, Cenab-ı Hak önünü açıyor. Şimdikinde demin misal verdin de adamda insaf diye bir şeycik yok. Hemşem bu siyah. Ya diyor yani. Beni ilgilendirmez diyor. Ben ona beyaz derim. Ya arkadaş bak ben de sen de o da herkes siyah görüyor. Kim siyah görürse görsün diyor. Ben beyaz derim onu. Yani adamda insaf, ondan sonra doğruyu kabul etme, böyle bir şey yok. Buna ne anlatacaksın? Buna ne anlatacaksın? Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi teala aleyh Saadeti Ebediye'de verdiği bir misal ve bir kitaptan nakletmişler orada. Böyle insanlara laf anlatmak öküze tecvid öğretmeye benzer. <laughs> Öküze diyeceksin ki bak boğaz harfleri var. İşte Elif H boğazın altından çıkar. Ayın H ortasından çıkar. Öküz dinleyecek dinleyecek mö. <laughs> Değil mi?
Tecvidli mi öyle? Bundan sonra.
Ama çok güzel bir misal. Şimdi ben onu ilk okuduğumda eğitimciden geldiğim için aa dedim yani. Herkese oturup oturup aynı şekilde anlatamıyorsun onu. Herkese anlatamıyorsun. Zaten mecbur da değilsin. Mecbur da değilsin. Herkesi ikna etmekle vazifen de söz konusu değil. Ha, sen doğruyu bilirsin. Kitapta bu. Arkadaş ben seninle aynı şekilde işte konuşacağım. Neyi konuşacaksın? Neyi konuşacaksın? Ha, kitap orada. Okursun. Ben inanmıyorum. İnanmazsın inanma. Kabul etmiyor. Etmezsen etme canım. Paşa gönlü bile tercih sana aittir. Hidayeti veren Cenab-ı Hak'tır. Yapacak herhangi bir şey söz konusu değil. Nereden çıktı da dinleyicimiz işte babam yalnız olarak vefat etti, imanla mı gitti falan. Biz hüsnü zannediyoruz. İnşallah Teala imanla gitmiştir. Kardeşim dedi bir başkasını kurtarmak için suda boğulmuştur. Eğer o da imanı varsa o da şehit olmuştur. Hatta suda boğulanlara başkasına bile yardım ediyor. Daha çok ecir vardır inşallah Teala.
Peki efendim, ikinci bölümde devam edeceğiz.